Çalışıyorum. Şu anda yine emekli olduğum halde sabah geliyorum akşama kadar. Emekliye zam verirler. Hakları eşit değil. Birisine yüzde kırk dokuz veriyor, birisine yüzde otuz yedi veriyor. O da alıyor domates yirmi liraya, ben de alıyorum yirmi liraya. Aradaki farkı ölçüp biçmek gerekir. Herkes ekmeği alıyor ama aradaki farkı uçurum gibi. İnsanların haklarını eşit şekilde hak hukuka dayanarak göz önüne almalarını bekliyorum.
Emekli misin?
Emekliyim efendim.
Ee, verilen emekli zamlarıyla ilgili ne diyorsun?
Bir şey söylemeyeceğim ben şimdi.
Neden?
Sabahleyin biraz <laughs> moralimi düzgün bozmak istemiyorum.
Emekliyim.
Nereden emeklisiniz?
Çiftçi Bağkur'una. Az abi şu zamanda geçinilmez. Hani ben köyde oturuyorum. Benim için fark etmez de şehirde olan için çok zor.
Ne kadar maaş alıyoruz?
Yedi buçuk alıyorum. Ya gene bir on üç on beş olmalı geçim şartına göre. Bir de ayrım yapıyorlar. Bir kısmı yüksek, bir kısmı düşük. Yazık yani.
Emekli misin?
Emekli. Sesler
Ne kadar emekli maaşı alıyorsun?
yedi buçuk. Ne ben dünya? Ayakta zor duruyor.
Emekliyim.
Nereden emekliyiz?
Madenden, şirketten.
Peki emekli maaşlar hakkında ne söylersin?
Hiç yetmiyor.
Ne kadar emekli maaşı alıyoruz?
Yedi buçuk.
Verilen zamlar hakkında ne diyorsun?
İnan, hayırsız ya.
Ne olmasını beklerdin?
En azından on iki on üç kayyum olması lazım.
Emekli miyiz?
Emekliyiz.
Ne kadar emekli maaşı alıyoruz?
Yedi buçuk.
Bir anlatır mısın?
Ben yedi buçuk lira maaş alıyorum. Bana para yetmiyor. Ondan da bir de ormana gidiyoruz çalışma. Orman bölgesine gidiyoruz. Orman dikiyoruz. Dağlar yanan yerler biz dikiyoruz. E para yetmiyor bize.
Peki yeni verilen zamlar hakkında ne diyorsun?
O zam az. Hiç yoktan on yedi milyar olması lazım. O para on yedi milyar olması lazım. Millet de geçinmesi lazım. Bir portakal olmuş otuz lira. Bir elma olmuş kırk lira. Bir kangal sucuk olmuş elli lira. Peynir olmuş iki yüz lira. Nur olmuş doksan lira. Nasıl yiyeceğiz bunu? Un çuvalı dört yüz elli alıyorduk. Şimdi un çuvalı olmuş altı yüz elli lira. Şeker çuvalını alıyorduk dört yüze. Şeker çuvalı oldu bir buçuk lira. E makarna çuvalını alıyorduk yetmiş beşe. Şimdi alıyoruz iki yüz lira. Nasıl geçim yapacağız? Pirinci alıyorduk doksan liraya. Pirinç olmuş şimdi on kilo pirinç bilmem kaç para. Bundan idare olunmaz. Vallahi olunmaz. Bu zam yüksek olursa, zam yüksek olursa o vakit millet bir geçimini yapar. Zam yüksek olmasa bu milletin yarısı aç. Yarısı aç. Yılmaz abi, yarısı aç. İçeceğiz. Çocukları nasıl okutacağız? Ondan sonra nasıl geçim yapacağız?
Ben bu zamı kabul etmiyorum. Bu zam az. Hiç yoktan on yedi bin lira olması lazım bu zamın. Bir işçinin de ayrı hiç yoktan asgari ücreti on sekiz ve on dokuz. Adam özel sektörde çalışıyor, bundan onu öyle geçinecek. Ya evi kirasa, dört bin lira kira veriyorsa, e, üç bin lira da markete verirse bu adam nasıl geçim yapacak ya? Tavuk, şu, diyelim bir bütün tavuk dün baktım, e, iki yüz lira, iki yüz elli lira. Nasıl da yiyeceğim bunu? Ya bu malcıyla yaptıracak millete, ya hiç yaptırmayacak. Yem çuval olmuş altı yüz lira. Ben nasıl hayvan bakacağım? Ha? Nasıl mal bakayım ben? Yumurtanın otuz, e, diyelim otuz üç yumurta aldım dün, yüz seksen lira verdim ben. Dedim cebe bu salı pazarına, ha vallahi bir daha eve vardım, ben parayı düşürdüm sandım.
Ya bin, bin, bin lira koydun.
Bin lira koydum, eve geldim yetmiş lira para kalmış. Yoğurdu, patatesi, havucu şeysi, vallahi ben parayı eve geldim parayı düşürdüm sandım. Ekmek oldum. Böyle bir geçim olmaz ya.
Emekli misin?
Emekli.
Peki ne kadar maaş alıyorsun?
dokuz bin sekiz yüz.
Geçinebiliyor musun?
Geçim imkan yok.
Neden? Bir anlatır mısın?
Her şey pahalı. Sudan gerisi. Çünkü az.
Ne kadar olmalı?
En aşağı yirmi olması lazım. En aşağı.
Peki bana yaşam koşullarından biraz bahseder misin?
Yaşam belli köylük yerlerde. Leşbercilik. Bu da yok.
Neden yok?
E zaten mazot kırk lira. E leşbercilik olur mu? Bir çuvalın yedi kağıt, yedi yüz lira. Yağ dersen üç yüz lira kilosu. Geçim olur mu?
Pe- Peki bugün çarşamba, pazara çıkacak mısın?
Olmaz. Çıkacağım.
Pazar fiyatları hakkında ne diyorsun?
Pazar fiyatları daha dolaşmadım ama her şey zamlı. Mesela portakal yirmi beş otuz gidiyor. Diğerleri de yine aynı fiyata gidiyor yukarı. on tane kestane yüz kağıt. On lira tanesi. Alıp da yiyebilecek mi? Yiyemeyecek. Son olarak söyleyeceğim şey, bu maaş yetersiz.
Emekli misin?
Emekliyim.
Nereden emeklisin?
S- İşte sigortadan.
Ne kadar maaş alıyorsun?
Vallahi şu ana kadar yedi buçuk aldık işte. Beğensen beğenmesen ne yapacak?
Biz.
Emekliyiz. En düşük yedi buçuk. Vallahi tek başıma olduğum için idare ediyorum azıcık az yiyerekten.
Emekli misin?
Ağır konuş. Emekliyim.
Ne kadar emekli zam aldık biliyor musun?
Ee, zamlar hiçbir şeye yaramıyor abi.
Neden?
Ya hayat enflasyon. E, simit olmuş on lira. Ben alıyorum yedi buçuk lira. Benim Kızım okulda tostu elli liraya yiyor. Meclis lokantasında pirzolayı otuz beş liraya kırk liraya yiyorlar. Adalet bunun neresinde? Pazarda domatesi ben on beş liraya alıyorum. Adam kırk bin lira maaş alıyor. O da o yirmi liraya domates alıyor. E ben yedi buçuk lira. dört bin lira benim kiram. E çocuğum okuyor. Nerede bunun adalet? Ne diyor Peygamber Efendimiz? Her şeyle gel affederim. Kul hakkında gelme affetmem. Bu kadar kul hakkını nasıl söyleyecekler bakalım öbür tarafta. Emekliye aynı ekmeği alıyor on liradan veya beş liradan. Memur da alıyor. Ben gidiyorum domatesi pazardan yirmi liraya alıyorum. Memur da aynı parayı alıyor. Hepsi aynı parayı alıyor. Adalet nerede bunun adaleti?
Peki ne olması beklerdin?
Ee, ne olmasını beklerdim? Yüksek alana az vermeleri lazım. Az alanlara yüksek vermeleri lazım. Yani dengelemeleri lazım aylıkları.
Emekliyim.
Emekli maaşlarına ilgili ne söyleyebilirsin bize?
Biz geçinemiyoruz ki emekli maaşından.
Kaç lira maaş alıyorsun?
Yedi buçuk alıyordum, dokuz oldu.
Pazar fiyatları hakkında ne dersin?
Pazar fiyatları çok pahalı. Her şey pahalı. Alamıyoruz abi. Ekmek kırk lira. Ekmek kırk lira.
Emekliyiz.
Ne kadar emekli maaş alıyorsun?
on bin lira.
Memnun musun?
Memnun değilsin ama on bin lira para geliyor cebe. İster memnun ol, ister olma.
Peki ee, pazar fiyatları hakkında ne söyleyebilirsin?
Pazar fiyatları pahalı emekliye göre.
Ne yapmamız lazım?
Ne yapmamız lazım? Pazar fiyatlarını düşürmemiz lazım ama elimizden bir şey gelmediği için düşüremiyoruz.
Emekli misin?
Emekli.
Nereden emeklisin?
Madenden.
Ne kadar maaş alıyoruz?
Ee, dokuz milyon falan.
dokuz milyon mu? Yetiyor mu?
Yetmiyor be.
Hı?
Yetmiyor.
Ne kadar olması lazım maaşın?
Valla şu duruma göre baktığın zaman otuz milyon maaş olacak. Anca ama e, anca demem de şu. Bugün parayı aldı, yarın zam var. Bugün para veriyor, yarın zam var. E, böyle olduktan sonra hiçbir anlamı yok.
Emekliyiz.
Nereden emeklisin?
S S K'da.
Ne kadar maaş alıyoruz?
Yedi buçuk lira. Önden gidiyoruz. Bir ay önden gidiyoruz. Hiç yoktan on dört lira emekli olan maaşı olması lazım.
Peki yeni gelen maaşla maaşın ne kadar oldu?
On buçuk lira geliyor. on milyon üç yüz lira gelecek. Geleceği de şüpheli.
Neden?
Bilmiyorum, daha hiçbir ikramı olmadı.
Peki pazar fiyatları hakkında ne dersin? Market, pazar, market.
Pazar yakıyor. Şu gördüğümüz işi dört milyar.
Ha?
Torba dört milyar.
Ne var torbada?
Bir elbise aldım, pantolon aldım, gömlek aldım. Üreticinin önü kapalı.
Üretici otuz liraya yirmi beş liraya ıspanak satıyor. Pazarda kırk lira elli lira. Market, marketlere bakma. Marketler saatte saate değişiyor.
Emekliyiz abi.
Ne kadar emekli maaşı alıyorsun?
Ne kadar alıyoruz? Ee, sekiz lira.
Memnun musun?
Hayır.
Neden?
Yetmiyor yani bu şartlarda, neden olacak yani?
sekiz bin yedi yüz lira alıyor. Çünkü her, e, daha zam gelmeden bizim e, emekli zamları uçtu gitti. Her şeye zam geldi. Her şeye zam geldi. Hiçbir şey kalmadı ki. Hiç zam vermesin daha iyi bence yani. Ne zam versin ne de her şey pahalansın.
Ya da biz vekillere verelim bu, bu maaşları.
maaşlarımız maaşlarımız bu şekilde kalsın.
Bu maaşları vekillere verelim.
Yani böyle bu şekilde bu şekilde olursa e, asgari ücretin seviyesinde üstüne çıksın emekli maaşları. Zam olmasın. Zam yapacaksa onu da hiç yapmasın. Pazar falan abi her şey uçmuş.
Zaten yanaşamıyoruz. Tezgahlara yanaşamıyoruz.
Yanaşamıyoruz. Kork- korkuyoruz ki bir, bir kilo domates veyahut da bir kilo mandalina, bir kilo portakalın fiyatını soralım. Market fiyatları da uçuk.
Onu hiç sorma.
Çok uçuk. Adam kasaya geliyor başka türlü, rafta başka türlü. Hükümetten istediğim zam yapmasınlar. Her şeyde zam getirmesinler. Maaşlarımız yine yerinde kalsın. Eğer böyle bu şekilde olacaksa o zamlar da hiç vermesinler.
üç sene, dört sene oldu ben emekli oldu. Ben emekli olduğum zaman asgari ücreti yani bir yarım fazla, bir yarı asgari ücretten fazla alıyordum. Şu anda ben asgari ücretin yarısı, yarısını. Ben vekillere vereyim, bu maaşı onlar memnun olsun. Onlar memnun olsun. Nasıl memnun? Kira, kira olmuş dört beş bin lira.
Bulursan iyi. beş bin liraya bulursan iyi.
En az kira beş bin lira. Bana kalıyor üç bin lira. Nasıl geçineceğim ben? Elektriğiydi, suyuydu.